Türk savunma sanayinin öncü kuruluşlarından ASELSAN, Gürz Hibrit Yakın Hava Savunma Sistemi'nin seri üretim sürecine yönelik çalışmalara başladı. Gelişmiş teknolojilerle donatılan Gürz, yakın hava savunma ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasarlandı ve sahada önemli bir güç çarpanı olarak öne çıkıyor. Gürz Hibrit Yakın Hava Savunma Sistemi, etkili ve çok katmanlı bir hava savunma çözümü sunmak amacıyla geliştirildi. Çok alçak ve alçak irtifa hava savunma füzesi, elektromanyetik karıştırıcı ve 35 mm yüksek hızlı topları bir arada kullanarak hedeflere karşı esnek ve etkili müdahale sağlıyor. Gelişmiş radar ve elektro-optik algılayıcılarıyla düşük radar kesit alanına sahip, hedefleri dahi tespit edebilme özelliğine sahip. Kendi sınıfında ASELSAN tarafından geliştirilen atom parçacıklı mühimmat ile yüksek isabet oranı sunuyor. Hızlı konuşlanabilir yapısıyla zorlu arazi koşullarında etkin görev icra edebiliyor. Gürz, diğer hava savunma unsurları ve komuta kontrol sistemleriyle entegre çalışarak çok katmanlı bir savunma ağı oluşturuyor. Üstün hedef tespit, teşhis, takip yeteneklerine sahip Gürz, 360 derece atış kabiliyeti sağlayan silah kulesiyle görev yapıyor. Gürz Hibrit Yakın Hava Savunma Sistemi, özellikle insansız hava araçları, seyir füzeleri, havadan havaya mühimmat ve alçak irtifa tehditlerine karşı etkin bir çözüm sunuyor. Bu sistem, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin düşük irtifa hava savunma kabiliyetini önemli ölçüde artırarak kritik altyapıların ve askeri birliklerin korunmasında hayati bir rol oynayacak. Sistemin yerlilik oranının yüksek olması hem operasyonel maliyetleri azaltacak hem de Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltarak stratejik savunma altyapısına katkı sağlayacak. Gürz, dünyada kullanılan benzer sistemlerle kıyaslandığında hibrit yapısıyla ön plana çıkıyor. Rusya'nın Pantsir sistemi, etkili bir alçak irtifa hava savunma sistemi olsa da kinetik olmayan tehditlere karşı sınırlı bir çözüm sunuyor. ABD'nin JRAM sistemi, yakın hava savunmada oldukça başarılı ancak taşınabilirlik açısından Gürz kadar esnek bir yapıya sahip değil. Çok yönlü tehditlere karşı hibrit müdahale kabiliyeti, yüksek yerlilik oranı ve entegre çalışma yeteneği, Gürz'ü rakiplerinden ayıran temel unsurlar arasında yer alıyor.